Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Annenin ağız tadı. Evet, size bağlı. Neden mi? Hayatı paylaştığınız, nefes aldığınız, yaşam denen bu güzel dünyada, hayatın içinde, güneşin sofrasında var oldukça insanoğlu, kadın erkek, erkek kadın iletişimdeki hayat muhabbettir, paylaşımdır. Değerli kılmak sizin elinizde. Annenin ağız tadı, yaşamın içinde nefes aldığı her şeyde gizemlidir. Annenin mutluluğu, annenin duygusal güvenliği, kadın olan o güzel kadının, annenin, hayatın, arının her çiçekten o vitaminleri toparlayıp kendi balını üretebilmesi için dünyayı gerektiğinde dolaşabilmesi zorunludur. Neden mi? En güzel arının ürettiği lezzetli bal, çünkü evrende çok özel yerlerde gizemlidir, saklıdır. Kadının kalbindeki sevginin canlı emeğinizle, sevginizle, saygı duyarak, değer vererek onu her zaman ne yapsam da mutlu ederimi güçlü kılmalıyız biz erkekler. Neden mi? Kadınlar sevgiye değer, çok özel varlıklardır. Bizi varlıklarıyla onurlandırır, dünyamızı, her anımızı renklendirir. Hayatın içinde her güzel şeyde olduğu gibi ilkbaharda, sonbaharda, yaz ve kışta, dört mevsim, on iki ay, üç yüz altmış beş gün nefes aldığımız her anda kadının ağız tadı, duygu, düşünce ve varlığının içinde kendi balını, kendi çiçeğini, erkek ve kadının hayata bıraktıkları en güzel eserleri evlatlarıdır, parçalarıdır. O güzel, o çok güzel varlıklarıdır. Şunu unutmayın, her şey kadının ağız tadına yansır. Bizler o yanımızdaki güzel şaheseri, kadını, çocuğumuzun annesini, boşu boşuna denmemiş, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla o güzel eseri, şaheseri Meryem'den beri mutlu kılmak için sürekli enerjimizi, duygumuzu, düşüncemizi, varlığımızı, sevgimizle Ne yapsam da mutlu ederimi güçlü kılmalıyız. İşte o anda o mutluluk kadına o kadar güzel yansır ki verdiği o damla damla süte yansır. Olası negatif endişe, kaygı, korku, anksiyete bozukluğunda veya o stresini yönetemediği mevsimler de duygulara yansır. Her türlü gözle görülemeyen hece, kelime, renk, hava koşulları, doğada hareket eden, bizim farkında olmadığımız her şey, kadınlar hassas varlıklardır. Onu alır, hissederler. Ve bu o kişiye, insanoğluna, o güzel kadına, çocuğumuzun annesine zarar verir. Unutmayın, çocuğun mutluluğu annenin babanın muhabbetidir. Annenin babanın mutluluğudur. Anneler, babalar, ebeveynler bir şekilde mutlu olmanın yolunu kendi içlerinde iletişim kültürleriyle, iletişimleriyle saygıya, sevgiye, önem ve değere, o bize dönüştürüp varlıklarıyla birbirlerini onurlandırmanın yolunu çözüm ortağına dönüştürüp çözüm sizde saklı. Çözümü siz kendiniz bulacaksınız. Neden mi? Çünkü annenin ağız tadı verdiği o damla damla süte yansır. Lütfen birbirimizi erkek kadına, kadın erkeğe ne yapsam da mutlu ederimi güçlü kılmalıyız. Muhabbetimizi iletişime dönüştürüp her anımızı bayrama kılmak, hatta hatta hoşgörülü olmak, gerektiğinde özür dilemek, haklısın diyebilmek, onun yanında olmak çok ama çok önemlidir. Şunu unutmayın, mutsuz insanların mutsuz çocukları olur. Mutlu insanların da mutlu, çok güzel evlatları, çocukları olur. Toplumlar insanların aynasıdır. Mutluluk bir kıyafet gibidir. Mutluluk ruhunuza da yansır. Düşüncenize, duygunuza, insan psikolojisinde her güzel şeye, ifadenize, konuşmanıza, duymanıza, görmenize, muhakeme yetki- yeteneğinize, her güzel şeye olumlu yansır. Bizler mutlu olmak için ne yapıyoruz? Bence üzerimize düşen çok büyük görevler var. Yapmak için elimizden geleni fedakar olmalıyız. Sahiplenmeliyiz o güzel kadını, o şaheseri, eşimizi, can yoldaşımızı, o güzel kadını, çocuğumuzun annesini. İşte o zaman sağlıklı güzel aileye dönüşür. Her şey bize bağlı.
Adem ile Havva'dan bu yana şunu unutmayın. İnsanın ağız tadı annenin sütüne yansır. Her birimize büyük sorumluluklar düşüyor. Nefes aldığımız sürece o yanımızdaki can yoldaşı, güzel kadını, hayat arkadaşımızı, bizi biz yapan, değerli kılan o güzel insan evladını mutlu kılmaya var mısınız? Sesleri duyar gibiyim. İşte o anda o mutluluğun tadına doyum olmaz. Unutmayın, sağlıklı insan, sağlıklı yaşam anne ve babanın ağız tadından geçer. Burada eşlere, kadın erkek iletişim kültürüne manevi dünyada ve gerçek dünyada sevgi denen o hamurla beraber bütünü sağlamak, biz olmak, bir sesi çıkartmak eşlere, ailelere çok büyük sorumluluklar düşüyor. Rica ediyorum sizden, elimizden geleni, bütün enerjimizi, bütün sevgimizi yanımızdaki o güzel şahesere, bizi biz yapan, değerli kılan çocuğumuzun annesi, eşimiz, can yoldaşımız, erkek için kadın, kadın için erkek, mutluluk bize bağlı. Mutlu olmak için üstümüze çok ama çok sorumluluklar düşüyor. Önce aldığımız, soluduğumuz nefese inanacaksın, isteyeceksin. Hayata güven duyacaksın. Kendine güveneceksin. İnancına boş boşuna denmemiştir. Biz insanın kalbine sığdık. Allah'a, Yaradana, yarattığım en güzel eserim dediği insanoğlu inanacaksın. Herkes kalbinin ekmeğini yer. İşte o anda sevgiyle beraber alınan her güzel şey, niyet, amaç, biz olmak, aile olmak, mutluluk için hayatın olmazsa olmazlarıdır. Lütfen mutluluk için elimizden gelenin fazlasını hepimiz varımızı yoğumuzu mutlu olmak için çimento, demir gibi veya bir binanın temel taşları gibi olmazsa olmazlarıdır. Lütfen güçlü kılın. Sevginize inanın. Kendinizi sevin. Değer verin.
Değerli kılın hayatı. İşte o anda hayat bayrama dönüşür. İyi ki varsınız. Sizinle hayatı çok ama çok seviyorum. Sevgiye değer güzel insanlarsınız. Neden mi? Sevmek için neden olmaz ki? İnsan sevgiye değer muhteşem bir varlıktır. Sevgi yaşamda canlı emek ister. İnanıyorum, güveniyorum güzel memleketin güzel insanları nefes aldığımız sürece mutlu olmak için emek, alın teri, amaç, niyet, mutluluk sizinle daha güzel bir renk taşıyacaktır. Daha güzel bir konuma kendini zirveye taşıyacaktır. İnsanoğlunu insan yapan en güzel unsur sevgidir. Sevgi nefestir, sevgi hayattır. Sevgi yaşamda canlı emek ister. Bugün yaşamak için çok güzel bir gün. Nefes aldığınız sürece sevginizle, varlığınızla onurlandırdığınız çok güzel bir dünya diliyorum. Sevgiyle kalın.